Majikal Akademi'ye hoş geldin sevgili öğrencim. Bugün zamanı bükmeyi öğreteceğim. Evet, yanlış duymadın. Gerçekten zamanı bükeceğiz. Evet, şimdi zamanla ilgili tarihin en büyük adamı hakkında biraz konuşalım. Zamanı biraz anlamaya çalışalım. Bunun nasıl mümkün olduğuna dair günümüz biliminin zaten bize sunduğu şeyleri size bir öğreteyim. Ondan sonra majikal pratiğimize geçelim. Yine her zamanki gibi videonun sonunda majikal pratiğimi veriyorum. Çünkü videonun sonuna kadar gelemeyecek bir zihin zaten benim için değerli değil. Yani zaten adam videonun sonuna gelemiyor. Yani zaten maji öğrenemez. Bir anlamı yok. Yani e, sürekli eğlence, sürekli eğlence olmaz ki, birazcık da bilim konuşalım, öğrenelim. Biraz da öğrenmenin zevkine varalım. Hep aynı zevkler sizi depresyona sokar ve depresyon çok sağlıksızdır. O kızlı gibi oldum böyle, sanki çocuk azarlar gibi. Ya sürekli eğlence, sürekli eğlence, sürekli komedyen olmaz ki. Ha bu arada şunu da söyleyeyim. Yani siz komedyenleri izlerseniz toplumu da komedyenler yönetir. Hep komedyenleri izliyorsunuz. Yapmayın. Biraz da ciddi işler konuşan, ciddi şeyler öğreten, sizi geliştiren insanlara değer verin. Gelişim evet zordur. Ama geliştikten sonra çok keyiflidir ve harikadır ki gelişmekten daha güzel ne olabilir ki? E zaten varoluş amacımız gelişmek değil mi bizim? Evet öyle. Yani tartışmayacağım. Varoluş amacı gelişmek ve öğrenmektir. Sen sadece ne öğreneceğini seçmekte özgürsün. Bir şeyler öğreneceksin. Boş şeyler de öğrenebilirsin, dolu şeyler de öğrenebilirsin. Evet, bugün zamanı bükmeyi öğretiyorum. Şimdi özel görelilikle başlayalım. Özel görelilik bize şunu anlatıyor. Diyor ki, örneğin ben bu konumda yürüyorum. Şu an ayağa kalkıp yürüdüğümü varsayın. Buradan yürüyorum. Benim hızım saatte dört kilometre hızla yürüyorum. Yanımdan bir araba geçti. Arabanın içindeki insan, adı Emre olsun. Emre saatte iki yüz kilometre hızla gidiyor. Emre ile benim için zaman aynı hızda akmıyor. Emre benden çok daha hızlı. Daha hızlı olduğu için Emre için zaman daha hızlı akıyor. Yani anlayacağınız şu ki ne kadar hızlı gidersem zaman benim için o kadar hızlanır. Bu şu demek. Diğeri için yavaşlar demek. Evet, daha yavaş olan insan içinse zaman daha yavaş olacaktır. Evet, bu biraz böyle söyleyince korkunç gelen bir şey ama bununla ilgili bir e, aslında bir çizgi roman var. E, The Flash isimli. E, hepiniz biliyorsunuz, dizisi var, filmi var, üç dört tane filmi var galiba. E, baktığın zaman orada hızlandığı zaman diğer insanlar onun için yavaşlıyor. Ama insanlar aslında yavaşlamıyor, o hızlanıyor. Yani zaman aslında böyle bir parametre. Dizide de doğru işlemişler bu arada. Hani aslında baktığın zaman neredeyse birebir. Ki Einstein bunu zaten bize kanıtladı. Fakat ben burada Einstein'ı daha fazla detaylı anlatmayacağım. Zamanımız gitmesin. Ee, şimdi hemen ikinci noktaya gelelim. İkinci noktada kütle çekimi. Yani aslında bu arada Newton haksızdı arkadaşlar. Şimdi size bunu, bu bilgiyi vereyim.
Herhangi bir yerde söylerseniz size gülerler çünkü bilen bir yerde. Newton yer çekimi kanununu, kanundan bahsetti ve zamanın herkes için aynı işlediğini söylüyordu. Ta ki Einstein'a kadar. Bu yanlıştı. Zaman herkes için aynı işlemez ve yer çekimi teorisi de artık geçerli değil. Bunun yerine kütle çekimi var. Yani aslında yer çekmiyor. Artık gök itiyor diyebiliriz. Doğrusu bu. Yani e, yer çekimi isimli bilgi artık hatalı. Yanlış bilgi. E, aslında gök itiyor. Kütle çekimi. Kütle, kütle çekimi neyi ifade ediyor? E, herkesin bir kütlesi var. Dünyanın bir çekim gücü var. E, bu da sizin aslında e, kütle çekimi puanınızı bize e, anlatıyor. Her şeyin bir kütle çekimi puanı var. E, çok detaylandırmayacağım. Baktığın zaman sen ağırlaştıkça zaman senin için yavaşlıyor. Yani bir çita için bir file göre zaman daha hızlı. Bir fil daha yavaş hareket ediyor. Yani eğer evet şişmansan zaman senin için daha yavaş olacaktır. Ee, evet şişmansan senin için zaman daha yavaş akacaktır. Tabii ki de burada milisaniyelik zaman farklarından bahsediyoruz. Fakat birazdan o milisaniyelik zaman farklarını değiştireceğiz. Burada amacımız zamanın işleyişini size anlatmak. Yoksa bir şişmanla bir zayıf arasında zaman farkı öyle muazzam mı? Hayır değil ama bir zaman farkı var mı? Evet, bir zaman farkı var. Üçüncü noktada ise, üçüncü noktada ise göreceli deneyimler var. Örneğin bir kaza anını düşünelim. Bir kaza yaptınız ve aslında beyniniz o kadar hızlı çalışmaya başlıyor ki zaman sizin için yavaşlıyor. Ya daha doğrusu şöyle, zaman sizin için hızlanıyor ama çevre yavaşlıyor aslında baktığın zaman ve bu korkunç düzeyde bu oran. Zaten Einstein de bu zaman farkını ilk böyle keşfetti. Ee, bir intihar eden bir adam düşündü, bir kuleden atlayan ve bu adam için zamanın onunla aynı sürede akmadığını fark etti. Yani evet, bir yerden atlarsanız ki bungee jumping gibi bazı aktiviteler var veya bir şeye gidebilirsiniz, e, Luna Park'a gidebilirsiniz. Böyle yüksekten düşme e, oyuncakları var. Onlara bindiğiniz zaman düşerken size çok yavaş gelir. Ama dışarıdan izleyince lan ne kadar hızlı düşmüşüm aslında ben dersiniz. Ki illa Luna Park'a gitmişsinizdir, bunu fark etmişsinizdir. Çünkü zaman aslında beyinden beyine farklı işliyor. E bu da çok güzel. Zaten majikal anlamda yaşlanmayı da böyle anlatmıştık ya daha önce size. Bir majisyen diğer insanlarla aynı yaşta değil. Arada çok fark var. Çünkü ruhani düzlemde, e, uzayda, farklı gezegenlerde zaman tamamen farklı işliyor. Evet, farklı gezegenler, ruhani düzlem dördüncü boyut dediğim zaman artık araya yıllar girmeye başlıyor. Yıllardan söz ediyorum. Yani şu ana kadar verdiğim örnekler e, birkaç dakikalık zaman farklarıydı. Ya da birkaç saatlik zaman farklarıydı. Hani üç kilometreyle gidenle iki yüz kilometreyle giden bir insan arasındaki fark hani biraz daha farklı ama şişmanla yaşlı veya kaza yapmış veya Yukarıda yüksek bir yerden düşen bir insanla e, zeminde duran bir insan arasında fark vardı. Hani burada ne oldu? Zeminden düşerken hem kütle çekimin değişiyor hem hızın değişiyor. Bu yüzden zaman senin için yavaşlıyor aslında baktığın zaman. Özel göreliliği çok basit ve kısa şekilde anlatmaya çalıştım. Güzel anlatabilmişimdir umarım. Bir hatam olduysa da affola. Sonuçta çok değerli bir e, bilimsel keşiftir. Buradan da kendisini e, rahmetle anıyorum. Işıklar içinde uyusun. Einstein çok değerli bir adam. Hani karakterini konuşmuyorum. Bize kattığı şeyler, e, geliştirdiği bilimsel fikirler vesaire çok değerli. Peki majikal anlamda bunu nasıl yapacağız? Bunu astral projeksiyon tekniğiyle yapacağız. Şimdi biz majikal anlamda e, dört tane bedenden bahsettik biliyorsunuz. Birincisi eterik beden, kinetik beden. E zaten normal bedenimiz var. Bir de astral bedenimiz var. Kinetik bedenimiz, bu bedende bir zaman yavaşlatma yapmayı öğreteceğim. Astral bedende yaptıklarımız çok üstün. Araya yılları sokan o, ama bugün o kadar araya yılları sokmayacağız. Kinetik bedeni öğreteceğim. Kinetik bedenin de ne olduğunu biraz anlatmak da istiyorum. Kinetik beden aynı şu an kabu, bir kabuğumuz var, bedenimiz var. Bu bedenin, bedenin etrafında sürekli var olan bu manyetik çalışmaları yaptığımız ve bu manyetik çalışmaları başkalarına hissettirdiğimiz bedeniniz. Kinetik bedeniniz ne kadar güçlüyse frekansınız o kadar yüksektir. Frekansınız ne kadar yüksekse kinetik bedeniniz de aslında o kadar algılama biçimine sahiptir. Örneğin her zaman anlattığım hani e, çok var ya işte büyü bana işlemez falan işler. İşte mesela bizim e, benim bir tanıdığım var, bir kız arkadaşım. E, bu kıza ilaç işlemiyor. O kadar çok ilaç kullanmış ki artık ilaçlar ona işlemiyor. Ama aslında işliyor. Yani o e, bir kapsül ilaç kullandığında bir şey hissetmediğini söylüyor ama hayır, işliyor. Bedeni zarar görüyor. Belki ömrü azalıyor. Belki dikkati azalıyor. Onun bunu fark etmemesi işlemediği anlamına gelmez. Bu çok değerli ki bir tablet ilaç da az değil. Ki o dört beş tablet ilaç kullanıyor. Yine işlemediğini söylüyor. En ağır ilaçları kullanıyor. iki üç tane. O zaman işlediğini iddia ediyor. Bu onun acı eşiğiyle, farkındalık seviyesiyle alakalı bir şey. Ama e, ki şunu da söyleyeyim. Mesela ben radyasyonu çok kolay hissedebiliyorum. E, bu hastanede radyasyon yayan bölgelere gittiğimiz zaman ben çok kolay hissediyorum ve o bölgeden uzaklaşıyorum. Ama çoğu insan bu radyasyonu hissetmiyor. Bu o radyasyondan etkilenmedikleri anlamına gelmez. Büyü de maji de böyle bir şeydir. Frekans seviyenizi yükseltince evet bazılarınız daha az fark edecek, bazılarınız daha fazla fark edecek. Ama aslında bir şeyleri fark etmeye başlıyorsunuz ve, e, ve bu sayede aslında yeni gözlemlemeler yapmayı, daha iyi görmeyi öğrenmeye başlıyorsunuz. E ne kadar iyi bir gözünüz varsa o kadar çok şey görürsünüz. Ne kadar çok şey görürseniz o kadar çok şey deneyimlersiniz. Ne kadar çok şey deneyimlerseniz de ruhunuz, bedeniniz ve zihniniz o kadar güçlü olur. Evet, mesela örneğin para kazanmakla ilgili örnek vereceğim. Bu ara bana çok geliyor abi işte e, majiyle para kazanmak nasıl olur? Mesela ben bir tabloya baktığım zaman çok farklı şeyler görüyorum. Çünkü zihnim o kadar açık ki. E sen bu bir tablo diyorsun.
İyi bir göz doğru yatırımları ve doğru fırsatları görebilir diyelim. Devam edelim. Yani bu anlattığım konular sizin hayatta her konuda aşk, para, kişisel gelişim, mutluluk, huzur, hayat zevki, hayat kalitesi, yaşam kalitesi, her şeyinizi yükseltecek bir e, majikal pratikler silsilesi aslında baktığın zaman. Kinetik bedeni anlattım. E, kinetik bedeni nasıl geliştiriyoruz? Kinetik beden için yine aynı şekilde bu gösterdiğim mudrayı kullanıyorsunuz. Bu şekilde dirsekleri kaldırdığınız dirseklerden burada manyetik alan açıldı. Manyetik kanal, kanal açıldığı anda kinetik bedenin frekansı yükselmeye başlar. Gözlerinizi kapatıyorsunuz. Bu sefer ilginç bir şey yapacağız. Sanki ruhunuz, sanki bir ruhunuz var. Hayalet bir beden gibi hayal edebilirsiniz. Dışarı doğru çıkmaya zorlanıyor. Biraz zorlayın. Bu arada çıkmayacak. Çıkartamazsınız. Onu dışarı doğru dışı çıkarmaya çalışıyorsunuz. Yani sanki böyle bedeninizden dışarı çıkıyormuş gibi. Sadece yapın. Bakın çok önemli. Artık biraz ilerleyen derslere geldik. Bazı pratikleri herkesin yapamayacağından korkmaya başladım ama yaparsınız. yirmi otuz pratikte herkes verdiğim her deneyi başarabilir. Tabii ki de geri, önceki çalışmaları yapmış olmanız gerekiyor. Yine de deneyebilirsiniz. Yeteneğiniz varsa, daha önce pratiklerle uğraştıysanız yapabilirsiniz. Direkt bu videoyla karşınıza çıktıysam. Ama yapamazsanız merak etmeyin. Yapabileceğiniz daha eski eğitimlere gidin ve bu mucizelere şahit olun. Şimdi onu dışarı doğru çıkartmaya çalışıyorsunuz. Zaten o geri içine kaçacaktır. Bunu biraz zorlayın. Zorlayın, zorlayın. Frekansınız yükselecek. En son içeri geri sokun ve gözlerinizi kapatıp bu bölgede bir çıkma imajine edin. Yani sanki beyniniz frekansı, beyninizin hani burada bazı manyetik alanlar vardı ya, bunları öğrettim. Şimdi beyninizde bir manyetik alan yayılıyor, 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 yayılıyor ve sizi kapatıyor. Bu arada majikal çemberlere de artık yaklaşıyorum. Yakında majikal çemberleri öğreteceğim. Bu işte filmlerde gördüğünüz o ilginç majikal pratiklerin gerçeğini de benden öğrenmeye başlayacaksınız. Bu aslında ilk majikal çember pratiklerinden bir tanesidir. Bu manyetik alan kafanızın içinden çevreye yayılıyor ve etrafınızda bir küre oluşturuyor. Ve siz bu kürenin içindeyken dışarıda olduğunuzdan zamanı farklı hissedeceksiniz. Yalnız içeri dışarı, içeri dışarı o kinetik bedeni sanki bir beden, bir hayalet ruh gibi dışarı çıkıyormuş gibi yapıyor, içeri giriyor. Dışarı çıkıyor, çıkıyormuş gibi yapıyor, içeri giriyor. Eller böyle manyetik alan yayılmış durumda. Sonra kafanızdan bir manyetik alan yayılıyor. Bu manyetik alanın rengi yapabildiğiniz kadar gri yapacaksınız. Gri imajine edeceksiniz ve oranın içinde oturup meditasyon yapacaksınız. Hava, su, toprak ve ateş meditasyonu özellikle bu manyetik alanın içinde yaparsanız çok bambaşka sonuçlar alırsınız. Bu sonuçları da özelden bana mesaj olarak atabilirsiniz veya yorumlara yazabilirsiniz. Ve bu sayede zamanı bükmüş olacağız. Aslında orada geçen dakikaları da kontrol etmenizi istiyorum. Bir tane zamanlayıcı tutun kendinizi. E, altmış saniye. altmış saniye için bir puan verin. Normalde altmış saniye nasıl geçer? on üzerinden dört geçer deyin mesela. E, benim için altmış saniye dört Bu anlık bir e, zaman harcıyor. Çünkü o günkü modunuz da çok önemli. Sonra bu pratiği yapın. O altmış saniye beş dakikaya çıkacak. altı dakikaya çıkacak. Hatta biraz daha yaptıktan sonra saatlere çıkacak. Burada çok iyi meditatif duruma geçmeniz önemli. Ee, örneğin bu alana geçtikten sonra beş dakikada normalde üç dört saat düşünüp e, üç dört saat düşünmeniz gereken bir işi bu alanı kurup beş dakikada halledebilirsiniz. Çünkü artık zaman sizin için farklı akmaya başladı ki bunun böyle yıllar fark edecek kadar olanlarını da zamanla öğreteceğim. Şu anlık bu kadar yeter. Hala temel majideyiz ki temel majide yıllarımız geçecek ama temel maji benim hala kullandığım ve aslında size anlatırken de ya neler yapıyormuşuz biz böyle ilk e, böyle ilk majiye başladığım günlerime gidiyorum ve gerçekten ne kadar heyecanlı olduğunu fark ediyorum. Bende o heyecan yok. Çünkü ben artık bıkmışım. Senelerdir bu pratikleri yapmışım. Artık üst maji bana heyecan veriyor. Ama bu heyecanı size yansıtamıyorum ama majikal pratikleri yaparken bunların e, bunlarla biraz ilgili olmanız, bunları sevmeniz işi yapmanızı kolaylaştır-, kolaylaştıracaktır. Size inanın demiyorum. Sadece yapın. Yapamazsanız da bana ulaşın. E, pratiği biraz değiştirerek size uygun şekilde hazırlayıp veririm. Çünkü mesela şu gün verdiğim çalışma evet bilimsel ama aynı zamanda sanat. E, çünkü tam detayları veremiyorum. Ama ilerleyen günlerde video kalitelerini artırdıkça tam detaylarını verdiğim böyle video klipler vesaire oluşturmayı düşünüyorum. Fakat bunun için henüz vaktim olmuyor. E, üst maji derslerinde zaten dediğim gibi çok uzun zamanları değiştireceğin, gidip böyle on yıl sonra geri gelebileceğin majikal pratiklerde öğreteceğim. E bugün neler öğrendik? Kinetik bedeni öğrendik. Zamanla ilgili bir sürü şey öğrendik. Aynı zamanda bir zaman bükme pratiği öğrendiniz. Maji ile kalın. Hoşça kalın.